Hepinize tekrardan hi bitches. Bugün yepyeni bir vlogla karşınızdayım. Türkiye'de biliyorsunuz bu anime sinemaları artık yeni yeni çıkmaya başladı ve çok şükür de artık gelsin yani. Dragon Ball Super Super Hero filmi de bugün vizyona giriyor. Girdi aslında yani, sabah ilk seanslar vardı. Ben de akşam seansına hemen ilk günden gideceğim diye zaten Instagram'dan aylardır size söyle ve aylardır hikaye atıp söylüyordum. Şimdi tamamen hazırlandım. Bileti orada alacağız. Bu arada ben şimdiden söyleyeyim. Yarın bu videoyu izleyeceksiniz. Hemen montajlayacağım. Bence kesinlikle bu Dragon Ball animesi Demon Slayer'dan, Jujutsu Kaisen'den falan çok daha az izlenecek. Çünkü hem ileri bir film, hani bayağı ileri, Super, hani önce Dragon Ball'u bilmeniz gerekiyor, sonra Z'yi izlemiş olmanız gerekiyor, sonra Super'a da en azından bir başlamış olmanız gerekiyor ki hani karakterleri anlayın, öğrenin. Ve Türkiye'de Dragon Ball kitlesi çok az olduğu için ben yani hiç görmedim açıkçası fanıyım diyen. Ben dahil birkaç kişi falan gördüm. Bu yüzden Dragon Ball hakkında çok insanların fikri yok. O yüzden bu film az izlenecek ama Amerika'da falan hikayemde de paylaştım hatta işte böyle en çok gişe yapan tüm anime filmleri arasında falan en çok gişe yapan, en çok izlenen film falan olmuş. Öyle o tarz bir şey ve normalde bugün Dragon Ball tişörtü giyecektim. Bakın. Şöyle bir beyaz tişörtüm var. Şöyle de bir siyah tişörtüm var. Normalde ben bu siyahı giymek çok istedim. Hatta bakın arkası da çok güzel gözüküyor değil mi? Bayağı güzel. Fakat bu kıyafetlerin bedenleri biraz what the fuck moment olmuş. Ben normalde medium ve large giyerim. Şu beyazı medium aldım. Bu siyahı da large almıştım ama bunların bedenleri biraz garip. Yani benim vücuduma medium tam oturuyor. Ben hiç medium almam o yüzden genelde, hani kıyafet kalıbı çok büyük değilse kalıba göre de değişiyor. Large alıyorum genelde hafif bol giyinmek için. Çünkü mesela hani bakın şu an benim üstümdeki de bayağı bol bir tişört. Çünkü ben bol giyinmeyi çok seviyorum. Ve bu aldığım tişörtlerin ikisi de böyle üstüme tam oturdu. Bol olmadı. Bu yüzden bol olmadıkları için de rahat edemedim giyerken ve o yüzden maalesef bu ikisini giyemedim. Çok üzgünüm şu an. 1-2 kilo verip bunları bol bir şekilde giyeceğim artık. Şimdi çorap alacaktım ama o sırada şey göstereyim. Burada büyük Goku var. Burada da küçük Goku var. Aslında bu küçük değil. Bu bundan daha ağır ama garip işte. Dragon Ball'lu çoraplarım var. Çok havalıyım. Evet, bugün full %100 Dragon Ball giyineceğim. Dragon Ball ayakkabımı da giyeceğim. Keşke tişörtüm de olsaydı, ona çok sevinirdim ama maalesef tişörtüm olmuyor. Çorap böyle bir Goku çorabı, bayağı güzel bu arada. Bunların bir sürü çeşidi vardı işte Super Saiyan halindeyken falan. Ben en çok normalini beğendim, o yüzden normali var bende şu an sadece. Şimdi evden çıkacağım. Hala şu Dragon Ball köşesini yapamadım maalesef. Çığlık atmak üzereyim. Çünkü uygun istediğim raflar bulamadım. Böyle raf ayak altlığı gibi olarak. Çünkü bunlar çok sağlam değiller. Ve o yüzden tüm figürlerim burada şu an. Evet, bye bye Goku 1, bye bye Goku 2, bye bye Goku 3, bye bye Vegeta, bye bye Goku 4. Başka? Bye bye Broly. <laughs> Bye bye Goku 5. Bye bye Goku 6. Başka selam. Aa, Bulma var. Bye bye Bulma. Bulma ölmüş. Bye bye Nappa. Ve bu kadar. Diğerleri zaten Dragon Ball değil. Aa, bir dakika. Hani burada Frieza olması lazım. Frieza.
Where are you bitch? Aa, burada da diğer Goku'lar var. Bye bye diğer Goku'lar. Bye bye diğer Vegeta'lar. Frieza yok. Frieza herhalde başka bir yere koymuştum. Onu hemen bulayım. O da minicik Nappa'nın boyutundaydı. Bir de ona gittim 400 yen verdim ya. Çok pahalıydı. Size gösterdim mi bu arada? Göstermiştim bunu. Bakın Japonca Dragon Ball mangam bile var. Filmimiz 19.45'te. Saat de 17.41. Hadi Dragon Ball ayakkabılarımı göstereyim size. Evet, bunu Instagram'da ve TikTok'ta paylaşmıştım. Bershka'dan 150 liraya aldım. Şaka değil, 150 lira. Böyle detayları çok güzel ve gerçekten çok rahatlar. Çok memnunum bu ayakkabıları aldığıma. Şuraya da Kinto'un koymuşlar. Şu an yoldayım, gidiyorum. Çok riskli <laughs> aktiviteler yapıyorum. Tam böyle dönme yerinde. Döneç ne ya? İşte bu. Heh, tamam, şu an düz gideceğiz tekrar. Dönme yerinde bir anda video çekmeye karar verdim. Bugün hava neden bu kadar fazla sıcak anlamadım. Çok saçma bir sıcak var. Az kaldı bu arada gelmeme. Bakıyorum. Burada kimse yok. Sinyal. Bu arada arkadaşlar sinyal lütfen verin araba kullanırsınız gelecekte veya şu an kullananlar varsa. Sinyal vermeyenlere çok gıcık oluyorum çünkü. Yani kahin değilim sonuçta. Bir anda şak diye önüme kırmak yerine sinyal ver anlayayım. Şu an güvenlikten geçtim. Aslında oradaki pankartı çekecektim. Altta da sinemaların fotoğrafları var. Ama sosyal anksiyetem yüzünden çekemedim. Bakalım karım Pakize ile best kankam nerede? Nerede bu kaşarlar? Orada Eyüp bana mesaj atmış. Eyüp, bu mesaj ne? Cold brew aldım ama 30 lira olmuş. Ağlıyorum o yüzden. Şimdi iPad'den bir şeyler şey yapacağım. Ben pipetsiz içeceğim şuradan. Şimdi bir takım işlerim var şuradan. Ondan sonra sinemaya yukarıya bilet almaya gideceğiz. Yeah. Oha, şuradan alalım mı bileti?
Kredi kartı, bankamatik mi?
Evet. Yok. Bankamatiğe bas yine de. Ben şuradan ödeyeyim. Ben biletimi aldım. Şimdi bu sürtükler alıyor biletini.
Evet. Şey çıksaydı ekranı çekerdim.
Ondan benim de bir bilgim yok. Sadece burada kola var. Kapat öyle. Aa, merhaba sürtük.
Merhaba.
Salonu kapattırdık. Oh yeah.
<laughs>
Salon gerçekten bomboş. Çok saçma.
Bence çok iyi.
Oh yeah.
Evet, başladım şu an.
Salon gerçekten bomboş. Çok üzücü bir durum. Şu an salonda tek üçümüz varız. Aa, bunlar Dragon Ball. İlk bayağı küçükken.
皆さんはレッドリボン軍と命を落とした。さらにその時、研究途中であった
Başta bayağı özet geçmeleri güzel olmuş.
この数々の敗北で、さすがに。
まるで魔法ですよ、レモさん。スパイスをいろいろちょい。
早い。
ハメハでも何でもいい。目いっぱいパワーを貯めてから奴の頭を貫け。
わかりました。
目いっぱいだぞ。遠慮はするな。全ての力をこの一撃に込めろ。
はい。
Şimdi eve geldim. Lütfen ışığın hiç kusuruna bakmayın. Biliyorum şu an ışık arkamdan geliyor ve yüzüm şey ama önemli olan diyeceklerim benim. Çünkü yani beni görmenizi şu an gerekiyor. Çünkü film hakkında bir review yapacağım. Öncelikle film gerçekten çok güzeldi. Benim en başta sadece 3 boyutlu diye biraz ön yargım vardı ama gerçekten çok güzeldi. Ve özellikle en başta böyle bir hatırlatma amacıyla Dragon Ball Z'deki o Android arkından biraz kesitler. Film kısacası Red Ribbon Army'nin böyle yeni bir şeyi olarak geçiyor diyebilirim. Hatırlıyorsanız Dragon Ball Z'de Android Arc bölümünde tekrar bir Red Ribbon Army'yi görmüştük. İlk Dragon Ball'da da vardı zaten bu. Sonra Dragon Ball Z'de tekrar bir gördük. Doktor Gero vardı hatırlıyorsanız. Android 16 ve Android 17 üretmişti. Sonra Doktor Gero'yu yendiler falan filan derken bu filmde Doktor Gero'nun bir tane torunu var. Ve torunu hapishaneden çıkıyor. Hapishaneden çıktıktan sonra da işte Red Ribbon Army onu buluyor ve diyor ki işte Goku ve ekibi aslında işte bunlar böyle dünyaya kötü şey yapıyorlar falan filan. Aslında birazcık o doktor adı neydi ya? Doktor Hero muydu? Doktor Hero'ydu galiba. Ona işte diyorlar böyle Android falan filan işte Goku'lar kötü insanlar tarzı falan biraz kandırıyorlar aslında. Sonra Gamma 1 ve Gamma 2 diye bir Android üretiyor o da. Bu arada çok güzeller. Çok sevdim o karakterleri de. Başta kötü karakter gibi gördüm ama sonra iyi oluyorlar. Figürlerini alacağım mutlaka onların da. Film aslında daha çok Piccolo'nun etrafında gidiyor. Zaten Piccolo hatırlıyorsanız Super'da ve birazcık Z'nin sonlarına doğru çok fazla ön planda değildi. Yan karakter zaten ama hiç ön planda değildi. Hiç güçlü falan değildi. Hani Piccolo mu dövüşecek falan filan diye oluyorlardı böyle. O yüzden bu filmde Piccolo'ya bayağı güçlü şeyler yapmışlar. Bayağı güçlendiriyorlar işte Dragon Ball'larla. Shenron'dan işte gizli gücü çıkarmasını falan istiyor. Bir anda Piccolo'nun rengi sarı oluyor. Sonra turuncu oluyor falan. Super Saiyajin gibi bu Goku'ların, Gohan'ın olduğu gibi. İşte ardından bunların savaşı falan dönüyor. Sonra Cell Max diye bir şey var. Cell Max'ı çıkarıyorlar. Cell'de hatırlıyorsanız Dragon Ball Z'de vardı. Onu da Gohan yeniyordu. Filmde fakat Mr. Satan yoktu. Ben Mr. Satan'ın olmasını isterdim. Çünkü en başta çok gıcık olduğum bir karakterdi ama sonra bayağı sevdim o karakteri, yani komik gelmeye başladı. Öyle işte sonra Cell Max falan çıkıyor. Çünkü bu Gamma şey yapıyor. Bu Gammalar uyanıyor hani ikisi. Diyorlar ki hani what the fuck, hayır bunlar iyi insanlar. Onları bırakıyorlar. Sonra bunun üzerine de işte Red Ribbon Army Cell Max'ı ortaya çıkarıyor ve Cell Max da bunlarla dövüşüyor falan filan. Fakat maalesef filmin sonunda üzücü şeyler falan filan oluyor. Daha fazla anlatmayayım bence. Kısacası film daha çok Piccolo ana karakter. Bak bu arada filmde kesinlikle Piccolo ve Gohan ana karakter değil. Sadece Piccolo ana karakter. Arada bir Broly'yi görüyoruz, Beerus'u görüyoruz, Whis'i falan görüyoruz. Başka kimi? Vegeta'yı falan görüyoruz tabii ki. Ama bunlar böyle çok göstermelik. Hani hiç olayın içinde yoklar. Bulma falan var daha çok olayın içinde. Bulma var. Piccolo var. Pan var. Özellikle Pan garibime çok gitti. Neden Pan var anlamadım. Bu arada ben henüz daha Dragon Ball Super'da güncele gelemedim. Dragon Ball'u çoktan bitirdim. Z'yi de çoktan bitirdim ama Super'da, mangada da 21. chapter'dayım.
O yüzden ben de Broly filmi hiç yok yani, oraya gelemedim daha. O yüzden filmde Broly'yi görünce birazcık şey oldum. Aa, Broly var filmde, oh shit falan. Ama çok böyle hani sadece var olmak için vardı filmde. Bu yüzden çok bir şey kaybettiğimi düşünmüyorum. Zaten Broly filmini de çok yakın zamanda izleyeceğim. 15 güne falan güncele gelirim. Çok şükür. Yani kısacası diyeceklerim bu kadardı. Piccolo benim en sevdiğim karakter zaten. Ve en sevdiğim karakteri ana karakter olarak görmek de bir filmde gerçekten çok mutlu edici ve heyecan vericiydi. Yani böyle film zaten kısa bir film. 100 dakika bir film. Gayet eğlenceliydi fakat ben yine videoyu kapatmadan önce şunu son kez söyleyeyim. Bakın, rez alın. Bu film Türkiye'de en az izlenen anime filmi olacak ve vizyonda çok az süre kalacak. Ben bunu ta ilk Türkiye'de duyurulduğunda dedim çünkü bu Dragon Ball Super Super Hero filmi gerçekten çok bayağı ileri bir filmi. Dragon Ball'u izlemeniz lazım. Z'yi izlemeniz lazım. Super'da da bir yere gelmeniz lazım. Bakın hani filmde Broly falan vardı diyorum. Ben Broly'yi daha bilmiyorum ama Broly dışındaki tüm karakterleri biliyorum. Ama eğer yine de gideyim izleyeyim diyorsanız da dehşet bir spoiler yersiniz açıkçası. Çünkü ben burada Piccolo dedim mesela. Piccolo Dragon Ball'daki ilk düşmandı. Hani Dragon Ball'un o ilk 150 bölümlük Goku daha küçücükken falan ilk düşmandı. Ve yani diğer dostlar falan filan da dost düşman ilişkisi falan çok değişiyor. Yani böyle açıkçası filme bayıldım. Açıkçası 10 üzerinden gerçekten 10 veriyorum açık bir şekilde. Sadece en başta bir 3 boyutlu animasyon tarzı gibiydi ve buna karşı ben birazcık soğuk davranmıştım. Soğuk kalmıştım ama sonra gayet bana iyi geldi. Ve salonda sadece 5 kişiydik. Zaten 3 kişi bizdik. Önde de 2 kişi vardı sadece. Aslında filmlere böyle çok az kişi giderse belki bir daha Türkiye'ye böyle anime filmleri getirmezler diye korkuyorum. Ama getirsinler lütfen. Yani umarım getirirler. Çünkü ben gerçekten daha çıkacak olan filmleri de diğer anime filmlerini izlemek çok istiyorum. Ve One Piece Red geliyor diye biliyorum Türkiye'ye. Ki umarım gelir. Evet, diyeceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı, video like atmayı mutlaka unutmayın. Aşağıda Instagram, Discord, Twitter, TikTok tüm sosyal medya hesaplarım da var. Oralara gelebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar ve bir sonraki videoya kadar hoşçakalın.